Ülkemizin çeşitli bölgelerinde yaşanan kuraklıktan en çok nasibini alan yer Ege bölgesi oldu. Uzmanların yaptığı açıklamalara göre önümüzde üç ayın da kurak geçeceği söyleniyor. Gelin hep birlikte Milas'ta bulunan Geyik ve Akgedik Barajı'nın doluluk oranlarına bakalım. Ekip arkadaşlarım sizler için görüntüledi.
Uzmanlar uyarıyor, kuraklık başladı, suyu doğru kullanın. Uzmanlar önümüzdeki üç ayda yağışların ortalamaların altında kalacağını söyledi. Biz de sizler için Milas'ta bulunan Geyik ve Akgedik Barajı'nın doluluk oranlarına baktık.
Merhaba T V kırk sekiz izleyenleri, şu anda Milas'ta bulunan Geyik Barajı'ndayız. Tam olarak bulunduğumuz nokta suyun içinde olması gerekirken aslında sular o kadar çok çekilmiş ki arkamızda da gördüğünüz gibi seviye oldukça düşük. Aslında birçok bilirkişi de bu konuda açıklama yapmıştı. Yaklaşık üç ay öncesinden yapılan açıklamalarda da e, kuraklığın yaşanacağını, yağmurların azalacağını ve bu senaryoyla da karşı karşıya kalınacağı konusunda uyarılar yapılmıştı. Uyarılar yapılmaya devam ediliyor ki önümüzdeki üç ay içerisinde de yine yağışların az olacağı ve baraj doluluk oranlarının da e, çok az olacağı söyleniyor. Gelin hep birlikte buradan vatandaşlarımıza da uyaralım ve bakalım alınması gereken tedbirler nelermiş.
Musluğu açık bırakmayın. Bulaşıkları makinede yıkayın. Çamaşır makinesini ekonomik kullanın. Dişlerinizi fırçalarken suyu kapatın. Muslukları tamir ettirin. Ve son olarak gereksiz yere sifon çekmeyin.
Evet değerli izleyenler, bulunduğumuz noktada Geyik Barajı'ndayız. Tekrar edelim. Aslında şu anda tam bulunduğum noktada olması gereken, yani çok yakın bir zamanda olması gereken su seviyesinin olduğu noktadayız. Bakalım e, şu anki su seviyesine kaç adım var? Hemen ölçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yani yaklaşık olarak sekiz metre diyebiliriz aslında. Ortalama sekiz metreye yakın sular geri çekilmiş. Aslında yukarıda da göstereyim size hemen. Çok uzun süre öncesinden bahsedebiliriz tabii ki. Su seviyesi daha da ilerlerde. Ancak yakın zamanda olması gereken su seviyesi tam olarak bulunduğum konumda.
Evet, bir sonraki rotamızda Akgedik Barajı. Akgedik Barajı'nda da yine senaryo farksız değil. Gördüğünüz gibi seviye burada da oldukça düşük. Hemen karşı taraftan da gösterelim sizlere. Olması gereken seviyenin oldukça altında şu anda. Meteorolojiden gelen uyarıya göre yarın Muğla'da e, yağışlar bekleniyor aslında. Ancak uzmanların uyarısı da var. üç aylık bir süreçte bu yağışların yeterli olmayacağını ve kuraklığın devam edeceğini söylüyorlar. Yine bu tarafımızda da gösterelim. Seviye oldukça e, alt kısımlarda. Yağışlar ne kadar etkili olur? Bu da aslında bilinmeyen bir durum.